Benim rahmetli Hacı dedem dört defa hacca gitti ve hacdan dönerken İstanbul'da camide namaz kılarken rahmet etti, eve yetişemedi. O benim bir kulağıma ezan, bir kulağıma kamet okumuş, o adımı koymuş, Selahattin demiş. Abime de Nurettin, Nurettin Zengibar'dan Nurettin ismini o koymuş. Ve o bizi büyüttü. Ve hep şunu öğretti bize. Asla adaletsizliğe boyun eğme. Tıpkı Selahattin gibi. Asla insanlar arasında inançlarından dolayı ayrım koyma. Tıpkı Selahattin gibi. Asla zulüm karşısında titreme, korkma. Benim adımı koyan rahmetli Hacı dedem hep bunları bize anlattı. Asla hırsızlık yapma. Asla hırsızlara boyun eğme. Selahattin böyleydi işte. Biz de ona hasbelkader layık olmaya çalışıyoruz. Sen kendine bak. Sen Ahmet isminin ağırlığını taşı.